Evet, şu anda başladık. Türk Telekom'un Adalar Basın Gezisi'ndeyiz.
Hemen ben
Karbon emisyonunu şu anda atlarla azaltıyoruz gördüğünüz gibi.
bir beygir gücündeki, pardon araç 2 beygir abi. Aracımız 2 beygir gücünde <laughs> ve gidiyoruz muhteşem ekiple birlikte.
2 beygir. Evet, ekibi şöyle bir bakıyoruz.
Hocam bu etkinlik
Ekipte kimler var şöyle bir.
Hemen röportaja devam ediyoruz. Burada geçimi çok zor olan bir hanımefendi var. Neyse. <laughs>
Evet efendim. Geldik adada herhalde karnımız acıktı, yemeğe götürüyorlar diye tahmin ediyorum bizi.
yok. Önce akülü araca
Tahmin etme öyle.
Önce akülü araca bineceğiz.
bineceğiz sonra.
Önce akülü araca binecek bir şey.
Ondan sonra.
Sonra yemek yiyeceğiz herhalde.
Vay.
Gördüğünüz gibi çok keyifli bir ada fayton turu yapıyoruz.
Yarışalım mı?
O zaman şöyle bir sokaklara, evlere çekeyim ben.
Sokakları.
Şöyle bir şey söyleyeyim abi. Günlük olarak haber geçmek zorunda olmayanlar için eğlenceli bir etkinlik.
Çok hoş ya.
Doğru söylüyorsun. Evet, bunu kayıt altına aldık.
Ama bak ben haber
Bunu kayıt altına aldık.
geçmekten böyle bir harap oldum yani. Şeyin iPhone olmasaydı,
Gazetecilik zor.
Ama şunu lütfen lütfen şey yapalım.
Hakkı Alkan'ın iPhone olmasaydı haber geçemeyecektim.
Notebook denilen bir olayımız var. Anında istediğiniz yerden geçebiliyorsunuz lütfen. Ya eskiden olsaydı ne yapacaktınız? Hiç.
Şöyle bir tane.
O zaman elektrikli araçlarda görüşmek üzere.
Evet efendim.
Hocam bu etkinlik çok hoş bir
Şuradan alalım.
Tamam.
etkinlik olmadı da neyse işte.
Tamam.